Hiç düşündün mü? Allah'ın ismi şerifleri, esmaül hüsnaları sadece dış dünyada mı tecelli eder? Yoksa senin içinde de Rabbimizin bir ismi yankılanıyor olabilir mi? İbn Arabi Hazretleri der ki, her kul Allah'ın bir ismine mazhar olarak yaratılmış. O isim hem onun imtihanıdır hem de onun anahtarıdır. Yani insan et ve kemikten ibaret bir beden değil. Rabbim bizi yoktan var edip ruhundan üflediği için her birimizde tecelli eden esmalar var. Önemli olan o esmaları fark edip has esmamızı açığa çıkartmak. Kişi bu ismi şerifleri açığa çıkardıkça öncelikle kendini tanır ve kendini tanırken de yaşam amacına uygun olarak o has esmanın ona verdiği o anahtarla hayat amacını gerçekleştirirken kendi potansiyelini de en üst seviyede kullanmaya başlar. Diyelim ki bir kişi de Ya Halim ismi şerifi tecelli etmiş, o kişi sabırla sınanabilir. Diyelim ki kişinin darlığı var. Bilelim ki Ya Fettah ismi şerifi onda perdelenmiştir. Kişinin kapalılıklarının açılması için, bolluğunun bereketinin artması için özellikle Ya Fettah ismi şerifi açılması gerekir. Peki sen de tecelli eden bu ismi şerifi öğrenmek istiyor musun? Yani zaman zaman Rabbim ben senin hangi projenim, ben de hangi esmaların tecelli etti öğrenmek istiyor musun? O zaman Hakikat Okulu'nda bu güzel yolculukta kendini bilen Rabbini bilir deyip sen de tecelli eden esmaları ve has esmanı çıkarmak için bu güzel yolculuğa seni davet ediyorum.